Herkese merhaba arkadaşlar. Yine efsane videoya daha hoş geldiniz. Bugün konumuz cebimizde üç yüz lira. üç yüz liraya bit pazarından neler alabileceğiz? Hep birlikte bunlara bakalım. bin yedi yüz liralık klavye az önce yüz liraya satıyordu adam. Kanala abone olduysanız hadi videoya geçelim. Abi kolay gelsin. Tablet ne kadar?
Bozulma yüz elli lira.
yüz elli lira. Neden tableti dokundurmadın?
Bak gelinliği bulun gelin.
Ne kadar gelinlik?
Gelinlik dört bin.
dört bin.
Özel.
Bak burada tespihler de var bak.
Ne kadar? Ne kadar bu? elli lira. İleriden alacağım ya, boş ver.
Hı? Adam İbo'ya cevap vermediği için başka yerden almaya karar verdi şu an. <laughs> Kolay gelsin.
Dövecek mi şimdi?
Ne kadar abi bu?
üç yüz elli.
Bu arkaları ne kadar? otuz beş. Dur ben bir tane, bir iki tane alacağım. Nasıl?
Bu güzel değil ama yani.
Ben şöyle komik ve şey istiyorum, hani komik ve akılda kalıcı bir şey istiyorum. Aa bak güzel.
<laughs> O güzel.
Küfür yükleniyor, güzel. Abi Türkçe yazı yok mu ya?
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Onu mu alacağım?
Ha, güzel değil mi?
Ben, bence gayet güzel. Oo bak şu nasıl?
Oğlum biz Osmanlı torunuyuz. Bu güzel değil mi? Güzel güzel.
Arkasında yapış, yapışkanı var.
Yapışkanı mı var?
Bir yapışkan.
Tamam.
Yapışkanı benimkinin düştü hemen.
Abi kolay gelsin. Abi görüşürüz. Kendine iyi bak. He? Ben üç yüz liramın yüz lirasını harcadım. iki yüz liram kaldı. Çakmaklar ne kadar?
iki yüz lira, üç yüz lira, üç yüz elli, beş yüz çakmağına göre değişir.
Oo.
Bak ben bunlardan aldım.
Onlar yüz yirmi beş.
Güzel ama bizim paramız. Abi nasılsın? Sor bakayım ne kadar?
İkinci.
Senin klavye orada.
Hani?
O değil mi? Aa, Hot Wheels koleksiyonu.
Bak bak iki üç bin lira falanmış.
Oğlum sen niye her şeyi eline almaktan korkuyorsun? Dayak yedin galiba burada <laughs> geçen hafta. Geçen hafta dayak mı yedin?
Dokundular mı sana?
Adamlar çalar falan diye düşündüler.
Bu oyuncu klavyesi mi ya?
Normal hayat için ya.
Hayat için mi?
<laughs> İşte normal kullanmak için. Çalışıyorlar ama.
Abi çalışıyor mu bu? Bunun piyasa değeri bin yedi yüz lira.
Bir, bir baksana. Şey var baksana.
Abi şu tablet ne kadar? General Mobile?
Onlar arızalı malzeme için.
He, tamam. Askere gitmek istersen göndereyim seni bak burada. Tamam çalış.
Arkadaşlar pazarı komple tavaf ettik. İbo'nun parası çok kıymetli olduğu için hiçbir şey daha almadı. <laughs> Tik. Adamın bir tanesi ya oradan alışveriş yapacaktık. Çekme dedi. Çekme dedi için biz de oradan almadık. O Şahmeran. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sizleri seviyorum. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.